Ben Bayram Mavrik. Hikayesini bilmediğiniz insanlar hakkında kesinlikle önyargılı olmayın. Hayat hikayemden sizlere bahsetmek istiyorum. Akhisar Sakarkaya köyünde ikamet etmekteydik. Babam Şevket Mavrik, annem Sabriye Mavrik ile bin dokuz yüz yetmiş sekizde evlenmiş. Daha sonra babam Şevket Mavrik'ten dört tane çocuk vermiş. Aslında beş taneymiş. Çocuğun bir tanesi vefat etmiş. Daha sonra annem Sabriye Mavrik akli dengesi biraz varmış. O da kalmamış. Bilmiyorum, yaşadığı travmalara, travmalar sonucunda ve artık annem Sabriye Mavrik akıl hastası bir kadın olmuştu. Ben ve kardeşlerim sıkıntı içerisinde büyüdük. Annem Sabriye Mavrik bir müddet Manisa Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi görmüş. Pek olumlu bir cevap, yani sonuç alamamış. Annem Sabriye Mavrik ruh hastası olarak yaşamına devam etmiş. Annem şiddet mağduru bir kadınmış. Bu zayıflığını bilen şeytan fikirli, şeytan düşünceli insanlar annemi kullanmışlar. Ben ve kardeşlerim anneden ilgisiz ve şe- şefkatsiz büyümüş. Babam Şevket Mavrik, dayım Hüseyin Kocabıyık annemi acımasızca dövdüler. O kadın temelden akli dengesini yitirmiş, daha sonra bizler de travma etkisi olarak kalmıştı. Annem Sabriye Mavrik ara ara köye ya da ovaya gelirdi yanımıza. Ama pek durmazdı zavallı kadın. İlgisizlikten işte bu hale gelmiş. Akli dengesini yitirmiş bir kadın olarak yaşaman, yaşamasına devam etti. Ben ve kardeşlerim yarı aç yarı tok büyüdük. Sevgiden, ilgiden, şefkatten yoksun. Ablam bin dokuz yüz doksan beşte evlendi. Geride üç küçük kardeş kaldı. Babam Şevket Mavrik ne yapacağını az da olsa şaşırdı.
İşte ana olmayınca, ilgisiz kalınca çocuklar böyle zebil olarak büyümüşler. Dünyada hep bir tarafımız eksik büyüdük. Bunları yaşamayanlar bilemez. Sağ olsun köylülerimiz bize ufak da olsa destek çıktılar. Annesizdik ama sahipsiz değildik. Bizim şu anda bu sıkıntıları yaşıyor olmamız, geçmişteki yaşanan sıkıntılardan kaynaklanıyor olmamızdır. Ben Bayram Mavrik. Ovada, Çardak'ta dünyaya gelmişim. Ebem dahi olmamış. Sonra annem akli dengesini yine bozulmuş ve çocukları alıp köyün dışına doğru ilerlemiş. Anlattıklarım masal değildir. Hayal ürünü de değildir. Tamamıyla gerçektir arkadaşlar. İlerlemiş. Beni de bebek halimle bir ağacın dibine bırakmış annem. Yani ben ufakmışım, bebekmişim. Annem beni götürememiş. Ne yapsın zavallı? Düşünememiş ki. Beni bir ağacın dibine bırakmış. Görsünler diye herhalde. Annem beni ağacın dibine bırakmış dedim. Doğrudur. Allah korumuş beni herhalde. Daha sonra babam annemi aramaya çıkmış. Ama bulamamış. Sadece beni bulmuş babam. Annem görsünler diye koymuş galiba. Beni bulsunlar diye. Aklı zayıf kadın ne yapsın? Düşünememiş ki. Zavallı annem sağlıklı olsaydı beni bırakır mıydı ağacın dibine? Hayat işte. Sonra biz belli bir yaşa gelmiştik. sekiz, dokuz, on yaşlarına. Bir gün hiç unutmuyorum. Bir yaz günüydü. Biz ovadayız, Çardak'ta. Yazın. Annem çıka geldi yanımıza. Babam annemi kaçmasın diye zincirle ayağından bağladı. Çardağın direğine o zamanlar çocuktuk. Elimizden bir şey gelmezdi.
Yardım edemedik annemize. Ablam kesici alet getirdi anneme, verdi. Annem çardağın direğini vura vura zincir, zincirleri arasından çıkardı. Ayağı zincire bağlı annem çardaktan uzaklaştı. Zavallı annem, çileli kadın. Naletler tarafından horlanmış, küçümsenmiş, dışlanmış annem. Kim bilir, bizim bilmediğimiz daha ne acılar çekti. İnsanın canı yandı mı hep anne diye ağlarmış, bağırırmış. Zavallı annem Sabriye Mavrik. yirmi bir Mayıs iki bin tarihinde Balıkesir tren garında trenin hareket etmesi sonucunda lokomotiflerin arasında sıkışan annem Sabriye Mavrik Hakk'a yürüdü. İlgisiz, sevgisizlik işte bu hale getirmiş kadını. Oysa annem biraz ilgi, biraz sevgi görseydi, zamanında ilaçları alınsaydı, verilseydi, belki de annem böyle ölmezdi. Dayım dövdü, babam dövdü. Şeytanlaşmış bir takım insanlar annemi horladı, dışladı. Üstüne yetmedi, bir de kullandılar zavallı kadını. Annemin ruh sağlığı bozuk olması bizi de içten etkiledi. Herkes kendi yaşadığını, kendi çektiğini bilirmiş. Ben olsaydım şöyle yapar, ben olsaydım böyle yapmazdım demek ne kadar kolay. Bir insanın hayat hikayesini tam manasıyla bilememişken o insanı eleştirmek ne kadar kolay. Kendimizin bile neyi, neyi neden yaptığını bilemezken bir başkasını eleştirmek, onu aşağılamak, onu hor görmek, onu küçümsemek ne kadar kolay.